Hı? Hücreselden açtım, başlattım.
Da benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Level 5 eşittir çiçek. Kafalar fişek.
Turnuva kaçmaz, kaçmaz.
Babacım of. Arabaya binek.
Mert Yılmaz ısınıyorsa izleyiciler inanılmaz.
Level 5 eşittir çiçek.
Arkadaşlar şimdi turnuva yapıyoruz. Tek top turnuvası. Topa bilmeyenler için, herkes biliyordur bizim izleyiciler de. Bilmeyenler için topa bir kere dokunabiliyorsunuz. Başla.
Level 5 eşittir çiçek. Kafalar fişek. Manitalar.
Ananı sikeyim, top gitti. Lan nereye gitti? Oğlum kaldı kaldı lan orada.
Onu vuramazsın ki.
Orada ayakkabısı kaldı.
Benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Level 5 eşittir çiçek. Kafalar fişek.
Ayakkabılar gitti. Salla Mert baba la. Vur vur kardeş. Salla salla.
Ben de Okan salağa öyle bir şut attı ki top buraya gitti. Ben hiçbir şey yap. Ben savundum. Kaleciden şimdi vurur ona. Hayır öyle olmaz. Öyle olmaz.
Oldu lan.
Vur. Gerizekalı. Götü açılacak şimdi. Çık çık çık.
Evet kardeş.
Yapıştıracağım ardarda, sen bekle arabada.
Tek arkadan atacak.
Level 5 eşittir çiçek. Kafalar.